Ne güzel heyecan. Ne güzel mücadele. Bir de etkili olduğunu görmek çok zevkli.
Evet.
Şimdi ilacı veriyor. İlaç hastaya iyi geliyor. İlaç hastayı ayağa kaldırıyor.
İnşallah.
Bunu görmek büyük nimet. Adam Darwinist, hakikaten kitabı veriyorsun. İki gün sonra soruyorsun. Hoşaf yedim diyor.
Maşallah.
Zerdali hoşaf.
Elhamdülillah.
Dümdüz. Bir daha hiçbir yerde anlatmıyor. Bak proflara falan hepsine gönderdik. Proflara diyor ki gelin bir Darwinizm'in ilgili konferans verin diyorlar. Ya diyor bugün benim bir işim vardı, gelmesem nasıl olur diyor.
Evet.
Bizim çocuğun doğum günü bugün diyor. Bir türlü o doğum günü bitmiyor.
Maşallah.
İşte ona öyle demezler.
Elhamdülillah. Hocam Avrupa'ya da kitaplarınız gittiğinde çok büyük yankı uyandırmıştı. Fransa, İngiltere, Almanya.
Ya en çok Fransa hoşuma gitmişti.
Evet.
Ya kardeşim öyle az boz kitap değil, sayısını söyleyemiyorum.
<laughs> İnşallah.
Sayısını söyleyemem. Ama tır hesabıyla, tır.
Evet, evet.
Tırlar konvoy halinde gitti Fransa'ya.
Maşallah.
Ya dediler biz birkaç günde dağıtırız şirket. İyi dedik, Allah razı olsun. Dağıttılar. Allah Allah. Birinci gün ses yok. İkinci günde ses yok. Üçüncü gün böğürmene karışık feryatlar böyle. Fransa gitti diyor. Fransız tarihinin en büyük felaketi diyor. Gökten felaket yağıyor diyor. Böyle bir felaket Fransa görmedi diyor. Büyük deprem diyor.
Evet, maşallah.
Atom bombası etkisi yaptı diyor.
Maşallah.
E kardeşim müsaade edin de olsun yani.
Tabii ki inşallah.
Bizim gariban solcular da burada <laughs> kendilerince çırpınıyorlar, çaylı toplantı falan yapıyor. Millet baygınlık geçiyor, toplantıya da gidemiyor. Hayır, çay simit için de gidemiyorlar yani. Adamlar hafakan basıyor. Şimdi doğru olmayan bir şey dinlemek bu kadar sıkıcıdır ki ya. Nasıl dinlesin ya genç delikanlı adam ya.
Evet hocam inşallah.
Gel sana masal anlatayım diyor.
Bayağı sıkı.
Ya onu yapacağına geldim mastika çal bari de çocuklar <laughs> hareketlensin, yapma etme yani. <laughs> Onun için kardeşlerimiz şimdi böyle dağıttıkça kitap falan konular şakır şakır gidiyor.
İnşallah.
Bayağı güzel. Her sefer netice alıyorlar.
İnşallah.
Netice almadım yok.
Evet hocam inşallah. Her faaliyetiniz aynı şekilde.
Netice almadım yok. Kitap oradaysa netice yüzde yüz. Maşallah.